Aç bakayım kapıyı. Hey over here! Ana!
Aa, hayaletler dans ediyor.
Hayaletler burada dans ediyorlar. Nereye düştük biz? Bunlara çarparsan. Aa hayalet piyano çalıyor.
Evet baba.
Selamun aleyküm hayalet abi. Ben de çalabilir miyim? Ne olur. Benim hiç piyanom olmadı. Bir kere çalabilir miyim?
Hayır olmaz.
Ne olur. Bak ben çok güzel piyano çalıyorum. Mozart'ın son senfonisini çalabilirim sana.
Baba ne diyorsun?
Hatta söyleyebilirim. Ne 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 Neyse hadi gel gidelim boş ver.
Baba ne diyorsun? Baba ne diyor?
Bu bize izin vermiyor.
Evet baba.
Hayalet hayalet sen hayaletliğini bil. Bak döverim seni. Gel döveceğim ben bunu.
Git başımdan.
Vur. Vur, vuracağım döveceğim.
Niye?
Muhammed bir şey de yapamıyorum. İçine giriyor bu.
Ben hayaletim çünkü.
Vuramıyorum bir şey yapılmıyor buna ya. Neyse gel gidelim bunlarla uğraşılmaz. Hayaletlerle uğraşılmıyor. Gel.
Adam hayalet zaten baba.